Saygıdeğer Başbakan Yardımcım, değerli valim, Milli Eğitim Eski Bakanım, değerli milletvekillerim, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri, ilçemizden ve Kahramanmaraş'tan belediye hizmet binamızın açılışınıza, açılışına gelen değerli beyefendiler, hanımefendiler, belediye hizmet binamızın açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer Başbakan Yardımcım, yaklaşık on dört ay önce inşaatına başladığımız belediye hizmet binamızı sizlerin de onur ve şerefiyle ve katılımcılarla birlikte bugün açıyoruz. İlçemize hayırlı uğurlu olsun. Allah bu modern ve Selçuklu mimarisiyle yapan, yapılan belediye hizmet binamızda Türkoğlu'muza güzel hizmetler yapmayı nasip etsin. Tabii bu belediye binası Türkoğlu'muzun Kahramanmaraş'a entegrasyonu, iki metropol ilçeyle birlikte üçüncü metropol ilçe yolu olma yolunda hızlı ve emin adımlarla ilerlemenin bir başlangıcıdır. Yaklaşık iki buçuk yıldır belediye başkanlığı dönemimizde sadece bu inşaatla yetinmedik. Gerek teknik, gerek sportif ve kültürel hizmet alanlarında Türkoğlu'muzun ve kırk dört mahallemizin ihtiyaçlarını gidermek için personellerimizle gece gündüz çalıştık. Türkoğlu son yıllarda çağdaş ve gelişen, kalkınan ilçe olma yolunda hızlı ve emin adımlarla ilerliyor. Herkes Türkoğlu'na geldiğinde bir şeylerin değiştiğini görecek demiştik ve son yıllarda bu değişime maruz kalmakta. Gerek arsaların dönüm fiyatı, gerekse konutlaşma sektöründe, gerekse de sanayileşme alanında büyük atılımlar yapıyor. Biz belediye başkanı olduğumuzda Türkoğlu'muza o günden bugüne Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte yedi tane büyük ve küçük park kazandırdık. Geçenlerde Aqua Park ve yüzme havuzunu, yarı olimpik yüzme havuzunu hizmete açtık. Üç tane Spor Bakanlığımızla protokolümüz neticesinde FIFA standartlarında çim sahalı futbol sahası ve halı saha hizmete girdi. İnşallah Kasım ayında veya Aralık ayında da Şekeroba mahallemizde büyük bir saha ve spor kompleksine başlayacağız. Tabii en büyük projelerimizden bir tanesi eski belediye hizmet binamızın olduğu bölgede devasa bir kentsel dönüşüm gerçekleştireceğiz. İnşallah önümüzdeki günlerde başlayacak. Normalde ilçenin çok çok üzerinde bir proje. Şimdi sayacağım, İnşallah yıkıldığı takdirde buraya Türkoğlu'muzun çok güzel bir meydanına kavuşturacağız. Kent meydanına kavuşturacağız. Eski belediye hizmet binamız, hükümet konağı, Kaymakam Bey'imin oturduğu lojman, hakim savcılarımızın oturduğu lojman ve doksan tane iş yerinin yıkımıyla altından geçen belediyemizin batısından merkeze doğru inen İmalı Çayı ile birlikte hem bir kent meydanı hem de Porsuk Çayı gibi güzel bir rekreasyon projesine kavuşturacağız. Ne zaman kavuşturacağız? İnşallah önümüzdeki hafta içi başlayacağız ve gelecek sene bugünlerde inşallah sizlerin de katılımıyla orayı hizmete açacağız. Değerli Başbakan Yardımcım, kıymetli büyüklerim, her zaman söylediğim gibi şu anda gerek Türkoğlu Belediye'mizin, gerek Büyükşehir Belediye'mizin ve hükümetimizin ve özellikle özel, özel sektörün şu anda Türkoğlu sınırları içerisindeki devam eden hizmetlerin tutarı eski parayla bir katrilyon, yeni parayla bir milyar civarında. İnşallah Türkoğlu koşmaya başladı. Değerli Başbakan Yardımcımız ve vekillerimizin ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın sayesinde hızla büyümeye ve yatırımları almaya devam edecek. Sadece teknik alanda değil, sosyal ve kültürel belediyecilik alanında da çok büyük çalışmalarımız var. En son geçen yıl yaptığımız Uluslararası Avasım Atlı ve okçuluk turnuvası Türkoğlu'muzu adeta Türkiye'ye tanıttı. Bu sene bazı olağanüstü durumlardan dolayı iptal etmek zorunda kaldık. İnşallah gelecek yıl daha geniş katılımlı bir şekilde bu festivalimizi de gerçekleştireceğiz. Şu anda Türkiye'nin en büyük lojistik merkezi ilçemize yapılıyor. Türkiye'nin üçüncü büyük cezaevi komplekslerinden bir tanesi ilçemize yapılıyor. beş bin kişilik bin yüz personel çalışacak. Baştan sona burada emeği geçen değerli Başbakan Yardımcımıza her zaman söylediğimiz gibi çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Gelirken gördünüz, Nurdağ Maraş arasındaki B S K kaplama devam ediyor. Kılavuzlu'nun büyük oranda Türkoğlu Ovası ve Gavurgölü Sağlık Ovası'nı sulayacak olması çiftçilerimizin yılda üç ürün almasını sağlayacak ve bu proje en büyük Türkoğlu halkını, Türkoğlu çiftçilerini inşallah daha da zengin hale getirecek. TOKİ iki yüz konut altı ay önce inşaatına başladı. Üniversitemiz bir adet meslek yüksekokulu, bir adet İslami İlimler Fakültesi, İnşallah önümüzdeki günlerde Veterinerlik Fakültesi ile birlikte inşaatını hayırsever iş adamlarımız, çok sevdiğim saygıdeğer ilçe kaymakamımız ve Türkoğlu Belediyesi ile birlikte yaparak burada da yakında iki bin beş yüz civarında öğrencimiz burada gelecekler. Bu yatırımlarla birlikte Türkoğlu'nda önümüzdeki altı yedi yıl içerisinde nüfusu yetmiş binden doksan yüz bine çıkacak ve bunun sonucunda da Türkoğlu halkımız inşallah daha güzel hizmetlere layık olacak. Belediyemizden de daha güzel hizmetlerimizi görecek. Tabii bu kalkınmayla birlikte sorunlarımız da yok değil. Değerli vekillerimiz ve özellikle Başbakan Yardımcımızdan bilgileri dahilinde adliye binamızın beş dönüm yerini Büyükşehir Belediye'miz tahsis etti. Adliyemizin kısa zamanda inşallah bu modern belediye binası gibi açılışını yapmak istiyoruz. Hükümet konağımızı bu belediye binamızın batı kısmında boş alan olarak bıraktığımız beş dönüm projesi İçişleri Bakanlığımız tarafından onaylandı.
İnşallah ödenekle birlikte kışında ihalesi yapıldığı takdirde burası halkımızın kolayca ulaşabileceği modern bir kamu külliyesi olacak. Ben bundan önce bizlere hiçbir zaman yardımlarını esirgemeyen değerli Başbakan Yardımcımıza, çok sevdiğim Milli Eğitim Eski Bakanımız Mehmet Sağlam büyüğümüze, değerli vekillerimize ve her zaman Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizin yardım ve katkılarından dolayı herkese, büyüklerime çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bizleri Türkoğlu halkı olarak onurlandırdığınız ve şereflendirdiğiniz için sizlere saygılarımı arz ediyor, teşekkür ediyorum.
Niyazi kardeşimizin taziyesine gittik. Anacığızın elini öptük. Taziye diledik. Dedik ki teyze bizden bir emrin var mı? Niyazi senin evladındı. Şimdi yetmiş sekiz milyonun evladı oldu. Onu yetmiş sekiz milyona emanet ettin. Sen de bize onun emanetisin. Dedi ki bize sizden hiçbir isteğim yok. Hakkım helal olsun. Ama bir, bir hususu size ikaz ediyorum. Eğer bu darbecileri yakalayıp gereken cezayı vermezseniz bu defa diyeceğim ki o çocuğumun kanı size haram olsun. O çocuğumun hesabını Allah indinde bize verin. Arkadaşlar, hükümetimiz, bütün AK Parti kadroları, şimdi bu çalışmayı yapıyoruz. Türkiye çok büyük bir tehlikeyi atlattı. Kimin sayesinde? Tabii ki önce Allah sayesinde, Allah Rabbimiz sayesinde. Ama milletimizin cesareti ve kahramanlığı sayesinde. Cumhurbaşkanımızın basireti, feraseti, dirayeti sayesinde. Başbakanımızın sağduyusu. Ama millet arkanızda olmadıktan sonra üç beş kişinin yapacağı bir şey yok. O yüzden bu vartayı, bu tehlikeyi hep beraber atlatabildik biz. Keşke o zaman yaşayanlar, Kur'anlarını tekrar serbest bırakan, ezanlarını tekrar eskisi gibi Allahu Ekber diye okutan, Anadolu'nun çiftçisine, garibanına, köylere yol, su götüren, keşke Menderes'e de aynı sahipliği gösterebilselerdi.
Keşke o zaman başlayan bu hain alışkanlık, birilerinin darbe yapması, seçilmiş hükümetlerin, milletin güvenini almış hükümetlerin devrilmesi, hatta idam edilmesi, cezaevlerine tıkılması, işte o zaman bu sizin yaptığınız direniş o zaman gösterilseydi bunların hiçbirini biz yaşamayacaktık. on beş Temmuz hain darbe girişimi başarılı olsaydı canlı olarak bu evladınız karşınızda olmayacaktı. Canlı olsa bile Allah bilir hangi zindanda, hangi işkenceye tabi tutulacaktı. Bu belediye binası, bu belediyeyi Allah bilir kimler oturup yönetecekti, ne için yönetecekti? Belki daha belediye taşınmadı diye burası bir tutuk evine çevrilecekti. O sebeple milletimize biz demokrasilerine sahip çıktıkları için çok şey borçluyuz. Ama demokrasiye sahip çıkmakla kalmadı bu millet. Devletlerine, devletlerinin istiklaline sahip çıktılar, istikbaline sahip çıktılar. Yüz yıl belki sürecek, Allah saklasın, bir iç savaşın fitili ateşlenmek üzereyken bu sahipliği gösterdiler. O yüzden biz yol yapmak, kanal yapmak, sulama tesisleri, elektrik tesisleri, bunlar sizin bu kahraman duruşunuz karşısında hiçbir şey. İnanın hiçbir şey. Bu millet eğer seçtiklerine güvenirse, seçtikleri de onlara layık olursa, petrolü olmadan, doğalgazı olmadan, maden yatakları olmadan iki yüz otuz milyar dolarlık ekonomisini dokuz yüz milyar dolara çıkartır. otuz milyarlık ihracatını yüz elli milyar dolara çıkartır.
Türkoğlu'muzda TOKİ Park ve yirmi üç Nisan Parkı başta olmak üzere e, çok önemli rekreasyon alanları yapıyoruz. Bunları yapmaya devam edeceğiz inşallah. Çünkü Türkoğlu'nda bunlara ihtiyaç var. Türkoğlu'muz hızla büyümekte, hızla nüfus artmakta. Önümüzdeki beş yılda herhalde benim tahminim yüz bin sınırına dayanacağı inancındayız. Biz de büyükşehir olarak ilçe belediyemizle beraber omuz omuza vererekten Türkoğlu'muzu hak ettiği yere getirme gayreti içindeyiz. Hamdolsun son, son dönemde Türkoğlu'muzdaki sinerjinin artmasıyla beraber, daha doğrusu Türkiye'mizdeki AK Parti hükümetlerinin son on beş yıldaki sinerjisinin artmasıyla beraber Türkoğlu'muzda çok önemli gelişmeler var. Türkoğlu'muzun çehresi değişmekte inşallah. Türkoğlu'ndaki imar planı çalışmalarımızla da buradaki dönüşümü de inşallah daha da hızlandırdık saygıdeğer hemşerilerimiz. Birkaç yıl içinde buranın bu imar planı değişiklikleriyle beraber birkaç yıl içinde çehresi tümden değişeceği inancındayız. Saygıdeğer hemşerilerimiz, tabii Bunlardaki bu az önce birçoğunda sayamadığımız hizmetlerimizin yapmamızdaki en büyük güç ülkemizdeki istikrar. Onun için Türkiye'nin istikrarı çok önemli. on beş Temmuz'da ülkemizde alçakça bir ihanet yaşandı. on beş Temmuz'u unutmamak, unutturmamak lazım. Türkoğlu'muz da bir şehit verdi. Niyazi Ergüven kardeşimizi Ankara'da şehit verdik. Niyazi Ergüven kardeşimiz ki bu on beş Temmuz'dan önce de Güneydoğu'da ay yıldızlı al bayrağımız için, aziz vatanımız için gözünü kırpmadan sınır boylarında bölücü terör örgütüne karşı canını siper eden ve gazi olduktan sonra da bu kıymetli hemşerimiz hemen hızlı bir şekilde görevine dönmek için Ankara'ya giden bir kardeşimiz. İşte bu alçak teröristler, bu asker kıyafetine bürünmüş alçak teröristler Ankara Gölbaşı'nda vatanı için gözünü kırpmadan canını veren kahraman polislerimize ateş kustular. Bu alçakları bir kez daha lanetliyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Onları inşallah ilelebet gönlümüzde yaşatacağız. Bu aziz milletin kahramanları altın tarihine yazıldılar inşallah. Türkoğlu'muz da bu yönden çok şanslı. on beş Temmuz şehitler arasında bir şehidimiz var Türkoğlu'muzda. Onu da yeniden rahmetle minnetle anıyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Ecdadımızı hatırlatan şu güzel eseri hazırlayan emeği geçenlere sen hayırlı ömür ver ya Rabbi. Bu eseri hayırlı eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bu eserde içerisinde güzel hizmetler yapılmasını nasip eyle. Ülkemize hayırlı eyle. İlçemize hayırlı eyle. Vatanımıza, milletimize hayırlı eyle. Bu eserleri sen koru ya Rabbi. O kara günlere götürme ya Rabbi. Bu eseri ve diğer eserlerimizi, Türkiye'mizi koru. on beş Temmuz, Temmuz kara gününde tekrar yaşatma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Evlerimize tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Karşısına dikilmiş bir Osmanlı evladı.